Survivor All Star iki bin yirmi dört haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununa hoş geldiniz. Müthiş sıcak bir gün. Zor şartlarda zor bir dokunulmazlık oyunu iki takımı bekliyor. Dün akşamki konseyde haftanın ikinci eleme adayı Ersin oldu. Ersin, seninle başlayacağım. Adaysın Ersin.
E, dünkü e, dokunulmazlıkta e, parkurda dörtte sıfır çektiğim için adayım. Kendimle gurur duyuyorum. Düelloyu dört gözle bekliyorum.
Çok teşekkür ederim. O zaman pota demişken Sercan'la da konuşmam lazım. Geçtiğimiz hafta bir kadın elemesi yaşadığımız için bir önceki hafta sakatlarımız yüzünden bildiğiniz üzere farklı bir düello sistemine gitmiştik. Bu hafta izleyicilerimize de hatırlatmak istiyorum. Sercan ve Bozok'un, Bozok şu an sakatlığından dolayı arkadaşlarıyla birlikte değil, aynı zamanda Turabi de yok ama Bozok ve Sercan'ın adaylıkları devam ediyor. Yani e, aranızda bir mücadele oynayacaksınız, bir düelloya çıkacaksınız. E, sen de halihazırda bir adaysın Sercan. Bu hafta senin için nasıl geçiyor peki?
Ee, yani düelloya çıkmak aslında iki türlü. Ee, ya daha da güçlendirir ya da biraz çok da yıpratır. Ee, çünkü gerçekten oradaki atmosfer, oradaki adrenalin çok farklı oluyor. Tabii girmeyenler e, bunu tam e, olarak yaşayamadığı için tabii daha başlara, sonlara doğru daha da e, tansiyonlar yükselecek. Ee, yani eğer beni güçlendirirse düellolar, düelloya da karşıma çıkacak kişi düşünsün diyorum.
Peki.
Ee, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bugün sizler için de önemli bir dokunulmazlık oyunu aynı zamanda. Şimdi mavi takımda Yaman'la kısacık konuşmak istiyorum. Yaman, sen de adaysın. Tabii ki rakibinizde fazla aday var ama bugünkü dokunulmazlığı da kazanmaya ihtiyacınız var.
Şahane bir enerjiyle geldik. Parkur da bize bakıyor. Zaten hep aynısını diyoruz. Her parkur şu an bize bakıyor diyoruz.
Kaçta kaç gelir Yaman bugün senden?
Benden mi?
Dün çünkü iddialıydın ve aldın da yani iki sayı dedin, aldın iki.
Şimdi o kadar yükseltmeyeyim. Bir, bir tane yüzde yüz diyeyim.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Oyuna geçeceğim ama isterseniz bir daha söyleyeyim. Mavi takımda sakatlığı bulunan herhangi bir isim yok. Kırmızı takımda sakatlığı bulunan Bozok ve Turabi var. Zaten onlar da seremonide arkadaşlarının yanında değiller. Sercan oynuyor bugün. Bir şüphemiz vardı ama bugün oyunda olacağını haberini aldık. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Ve hemen isterseniz oyuna geçiyorum. Haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununda sizleri Karayipler'de güzel bir dokunulmazlık parkuru bekliyor. Başlangıç noktanız engelin arkasında oluyor arkadaşlar. Yani platformun üstünde başlıyorsunuz. Engelin altından geçerek düdüğümle parkura başlayacak.
Üç tane engelin altından geçerek denge tahtasına ulaşacaksınız. Sonrasında hareketli platformlardan geçerek rakibinizle yüz yüze bakacağınız ortak bir engele geleceksiniz. Düşerseniz işiniz zor, düşmemeye gayret edin diyorum. Sonrasında tekrar yolunuza devam edecek ve parkurun en ucundaki platformdan denize atlayarak çapraz geçeceksiniz. Dönüş yolunuz rakibinizin başladığı yol aslında. Tersten dönüyorsunuz, tekrar ortak engelleri geçiyorsunuz ve arkadaşlar ortak engellerden geçtikten sonra dümdüz atış platformuna kadar tamamı ortak engellerden oluşan platformlardan geçeceksiniz. Atışlarda da sizi ne karşılıyor? Kum torbalarıyla küp atışları. Kum torbalarıyla küplere atış yaparak amacınız basket potasına düşürmek. Yani sepete düşürmek diyelim biz. İki küpü rakibinden önce atan sepete dokunulmazlıkla sayısını kazanır. sekize kadar bireysel eşleşmeler, sekizden sonra takım olarak eşleşeceksiniz. Bayrak mücadelesi başlayacak. on iki olan da dokunulmazlığın sahibi olacak arkadaşlar. Seçme sırası mavi takımda. Önce kısa bir süre, sonra da seçme. Buyurun arkadaşlar.
Dora çok iyi diyorlar. Dora seçsin.
Ya kendi zamanımda çok iyi atmıştım bunları.
Ya, o, o şey bir şey değil.
Gelen bir
Atmak zorunda zaten.
Ben de iki bin yirmi ikide şeyle Avatar'la oynamıştım. Hmm. Onu yenmiştim, hatırlıyorsunuz.
Şimdi ne yapıyoruz? Erkeklerle başlayalım. Çünkü sizin potanız. Biz düşünemedik. Dün de kimse bir şey söylemedi. Tamam. Biz kızlar seçelim.
Ben bir anda kavrulacağız.
Evet. Öncelikle siz şey yapın.
Evet. Bütün seçim hakkı.
Ay alınma, gülme. Söz de verdik. Biz bilmiyorduk.
Dün mü kimse bir şey söyledi?
Gerçekten evet, ben duymadım. Bak hiçbirimiz duymamışız. Vallahi duymadım.
Sen bana Söylemedin yani. Önce Merve ile ben seçeyim, sonra üçüncüye sen seç o zaman falan.
Ben erkek istedim de normalde kadınlar şu ana kadar hiç erkek...
Şey algılanmıştır. Erkekte ilk sen seç gibi
Evet, erkekte ilk sen seç diye anladım.
Hadi hadi yeni oyun. Yeni oyun.
Sağ olsun, hadi bugün kazanalım.
Hayır şöyle genel...
Hadi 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 tamam tamam.
Dora'yı bence seçecekler zaten.
Tamam seçsinler.
Seni seçecek.
Tamam.
Tamam.
Evet, onlar senin burada iyi olduğunu hatırlamaz.
Ay, ay, bilmiyorlar. Bir de beş parkur yaptı diye sürekli Dora'yı şu an açıkta bırakmıyorlar. Oyuna alıyorlar.
Aynen.
Eli en soğuk olduğu için.
Aynen, Aynen.
O yüzden...
O zaman seçmeyi kimden yana
Bütün hepsini erkeklerden kullanacağız.
Seçmeyi erkekten, erkekten kullanalım çünkü İki tane eksiğimiz var.
Hepsini mi?
Üç tane seçeceğiz zaten.
Biz üç seçeceğiz.
Eğer ama dörtse dördü de alabiliriz.
Arkadaşlar seçmeye başlayabiliriz. Buyurun.
Çıkıyorum. Çık. Mustafa Kemal.
Ogeday Mustafa Kemal Kurt.
Yiğit.
Yunus Emre Yiğit Poyraz.
O zaman.
Rahat ol. Hala ağzını açabiliyorsun.
Yasin Özgür.
Emre. Emre. Ne var ya?
Alayım
ya. Ne o demek ya?
Derdin ne senin ya?
Senin gazını kim veriyor sana bu gazı?
Bir sakin ol ya.
Emre. Abi yapma diyor. Sen hala üstüne Golünü yiyeceğim seni, rahat ol.
Ne yaptın oğlum ya? Emre. Bana ne, çocuk bakıcısı mıyım ben ya?
Sal oğlum ya.
Allah Allah.
Dora.
Yanındakini sus.
Sercan Dora.
Nagihan.
Seda Nagihan.
Allah. Damla.
Nefise Karatay. Damla Can.
Kafana göre canı kim istiyorsa hadi.
Kafana göre.
Pınar.
Yağmur. Pınar.
Berna.
Merve Aydın. Berna.
Gizem.
Sahra. Gizem dedi.
Aysu.
Aleyna. Aysu. Hakan. Ersin dedi. Başarılar diliyorum. Buyurun. Survivor All Star iki bin yirmi dörtte haftanın üçüncü dokunulmazlığındayız. İki takım birer dokunulmazlık kazandı. Bugün bir takım rakibine göre daha fazla aday çıkartacak. Günün ilk karşılaşması Pınar, rakibi Yağmur. Hazır. Dokunulmazlık başladı. Şimdi sevgili seyirciler, sizler de yarışmacılarımız yarışırken parkuru tanıyacaksınız. Ortak engel, yüz yüze geçtikleri bir engel. Şu ana kadar başa başlar. Denge tahtaları da geçildi. Parkur sonunda çapraz geçişe gelecekler suya atlayıp ve aynı anda atladılar. Dönerken rakiplerinin gidiş yolundan dönecekler ama ortak engelde de bakalım neler olacak. Pınar geliyor. Yağmur önde. Yağmur önde, Pınar şimdi geçiyor. Hayır diyor arkadaşları. Yanlış yolda işte. Bundan bahsediyordum. Pınar bu sefer öne geçti. Her zaman söylüyorum. Hatalar oyunudur Survivor. Ufak hatalar büyük galibiyetlere bile sebep olabilir. Pınar geldi. Yağmur geldi. Pınar önce attı. Yağmur çok sert atıyor. Ve küpünü de ilerletti. Gücü biraz azalt diyor ogeday. Yağmur bir. Pınar'ın sert ama isabetli atışlara ihtiyacı var. Yağmur atarsa kazanır. Yağmur düşürdü. Orta noktaya geri dönecek. Pınar da ilerletti. Yanlış koydu küpünü. Küpünü hala yanlış koyuyor. Şimdi düzeltti. Kaygan zemin altı.
Yağmur, Pınar. Çok zor bir yerde bir bir oldu. Atan alır, Yağmur. Düzeltmek zorunda. Yağmur düzeltti. Pınar mı Yağmur mu? Mesafe olarak bu sefer Pınar daha avantajlı ama Yağmur tekte attı. bir sıfır. Yağmur'dan da harika bir sayı aldı.
Halledeceksin çiçek gibi.